Gerçekten zor bir bölüm. Yani okuması da zor, teknik kısmı da zor, araştırma kısmı da zor. Her anlamda insanın gerçekten odaklanmasını isteyen bir bölüm. O yüzden böyle biraz daha teknik anlamda yoğunlaşmak isteyen kişilere ben daha çok öneririm biyomedikal mühendisliğini. Yıldız Teknik Üniversitesi kulüpleriyle oldukça popüler bir üniversite. Gerçekten çok aktif çalışıyor kulüpleri. Öğrenci kulüpleri bir şirket disipliniyle çalışıyor. Ve orada önce bir üye olarak giriyorsunuz. Sonrasında işi, işleyişi, düzeni öğreniyorsunuz ve yavaş yavaş yükselerek devam ediyorsunuz. Biyomedikal mühendisliği sağlıktaki problemlere çözüm bulmak için, teknolojik bir şekilde çözüm bulmak için kurulmuş bir bölüm. Tıpla çok entegre çalışıyor. Ve işin sonunda hem doktorların işini çok kolaylaştıran hem de hastaların hayatını çok fazla kolaylaştıran bir meslek dalı. O yüzden kesinlikle anlamlı bir bölüm.